Evet sevgili arkadaşlar efendim merhabalar, hayırlı günler efendim. Tekrar karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar e, bugün size bir konuyu açıklayayım. Bundan sonra zaten Abdullah Kısa olarak her şeyi böyle e, video çekip hatıra olarak kalsın. Yarın bir gün efendim yani eğer yani ölürse hatıra kalsın veya film olursa da e, gerçek e, şeyler kalsın. Şimdi arkadaşlar yani insanoğluna kadar bugün e, kutsal kitabımızda da bir nevi insan akrabaya arkadaşlara iyilik etmeyi, insanlığa e, bir nevi iyilik etmeyi her zaman efendim emreder. E tabi bu da insanlığa göre hani bazı insanlar e, yardım eder, bazı insanlar destek olur, bazı insanlar da nankör olur. Şimdi işin e, ilginç tarafı da ben Abdullah Kısa olarak da ben yani çok kişi olmuşum e, ama maalesef çok değerli bazı arkadaşlarımız da bize karşı da iyi olmuşlar, sağ olsun iyilik yapmışlar. Biz de aksine hani e, hani onlara karşı da çok şey kalmışız, yani mahcup kalmışız. Tersliklerle, engellerle yani bir nevi ya daha ne diyeceğimi şaşırdım. Anormal bir şekilde. Yani e, kurbanım Allah'a bazen şanssızlık mı diyoruz, diyoruz, e, terslik mi diyoruz. Yani ben Diyarbakır'ımda kimsenin efendim yani yani, yani yapamadığını yaptık. Diyarbakır'da iki bin beş yılında C I A'dan ajanlık teklifi aldık, kabul etmedik. Onur Hoca dik kaldık. Orada bir gazete çıkardık. Gazeteyi de o, o dönemde şu anda bana yardım eden Seyid ve e, Ramazan arkadaşlarımız sağ olsunlar. O zaman hatta geldiler, e, gazetenin parasını bile verdiler. Al gazeteyi alalım. O sırada ben e, parayı ben, ben geri verdim. Aç karnına kaldım. Gazeteden ben, ben zarar ettim yani. O dönemden sonra bazı şeyler yaşadık, sıkıntılar yaşadık. Her neyse Diyarbakır'da da benim dünyanın en iyi kozmetik formüllerini dünyaya vermeye, e, verme şansı varken, çok para kazanma şansı varken bir nevi biraz insanlıkla ilgilendik. Yani insanlara iyilik etmeye çalıştık. Diyarbakır'da dört bin seksen kişi iş bulmaya biz vesile olduk. Allah'a çok şükür. Aç karnına da kaldık, kendimizi bir yere sapmadık. Yani şuna bir sapmadık. Yani Allah'a çok inançlıyız. Fakat son zamanlarda özellikle kaç yıldır bak Ankara'ya geldik hayati bir şekilde. Diyarbakır'da ürettiğimiz ürünleri mesela bugün bu ürünü bak daha e, dün bile dün bile bayan geldi. Bugün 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 bile bayan geldi. Dün ayrı da bugün bayan geldi. Üç tane ürün tekrar aldı. Benim kendi ürettiğim yani bir iki tane mal elde bunun fiyatı yirmi yirmi beş lira. Bunu bugün dünya verebilirim. Amerika verebilirim, Çin'e verebilirim. Yani milyon doları kazanamayacak bir üründe Ankara'da bir emek sarf ettik, bir altyapı yapmışız. Bir türlü terslik oluyor ki e, biz önümüzü göremiyoruz. Yani insan bazen efendim e, çıldırıyor. Yani özellikle az önce diyor ki e, hani insanlara iyilik diyoruz. Çok şey iyilik yaptık ama sağ olsun kimsenin efendim yani e, yapamadığını bizim e, Ramaz, Ramazan arkadaşımız da Seyid abimiz sağ olsun e, Seyid abi her zaman e, pazartesi gerekeni yapmış. Yani abi Allah, Allah rızası için de arkadaşı için de gerekeni yapmış ve hiçbir zaman onlara olmamışız bile. Oysa ki benim asıl olduğum Zor durumdayken, av buyur, av buyur pokun içindeyken onları bir yere getirip bir yere gelip milyon dolarlık trilyonluk olmalarına rağmen mecburi yardım etme hakları varken bile bunu yapmaması, bu onların şerefsizliğidir, onların namussuzluğudur diyeyim. Yani çok net bir şekilde. Bu ayrı. Yani buna benzer birçok e, yani insana da olur. Ya Allah'a ben kurban olayım. Niye biz bazı insanlara karşı biz mahcup oluyoruz? Ona karşı ben artık hani e, çıldırıyorum. Şimdi burada benim e, şey var, benim bir misafirim de var. Yani e, o da burada konuş. O da burada. Biraz hani e, o da biraz şaşırmış. Şimdi nankör işte, ben de aksine bu Ramazan akıp arkadaşlar, onlar da bana sağ olsunlar, zor zamanda Ankara'ya geldik.
İnsanlar nankör, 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 nankör.
Kimsenin efendim yani efendim yapamadığını bir destek oldular. Oysa ki biz bu Ankara'ya geldik nedir? Biz burada kendi ürettiğimiz kozmetik ürünleri dünyaya sunmak dedik ve çok güzel aslında gidiyor. Dünyanın on altı ülkesinde de yani bir talep var, bakın kozmetik bak. Yani on altı ülkede bayılık isteniyor. Ondan sonra Türkiye genelinde Ankara'da bir sistem var. Yani her şey iyi giderken bir türlü yani efendim adam akıllı birisiyle bir şey yapacağız, aksiler oluyor. Ben bunu anlamıyorum. Mesela Allah'a çok şükür, çok şükür yani biz e, mesela ben dün gece yani abdest alarak yattım. Sabah da e, abdest alarak ben çıktım yola. Yani buna rağmen Allah'a çok şükür inançlıyız. Allah'a çok şükür yani çok sofi, çok e, İslami yaşamasak da yani bir nevi e, yani doğruyu yapmaya çalışıyoruz.
İslam'ı benimsiyoruz. Yaşamazsak değil, içimizde var.
Ama özellikle efendim kul hakkı çok önemli. Şimdi sonuçta benim arkadaşım bana insanlık yapmış. Ee, bana bir nevi yardım etmiş. Elden bir para vermiş. Onun hakkı varken benim yani ibadetim de e, bir nevi boş. Yani kul hakkı çok önemli arkadaşlar bu konuda. Ben de bu konuda hani bunu hatıralar ben çekiyorum da artık hani çıldırdım. Yani aksilik olur ya mesela bugün. Yani mesela ben üç, e, üç kişiyle kesin görüşeceğim. Herhalde arkadaş bakıyor ki ağır hasta gelecek, kesin bir karar vereceğiz. Tam aylardır beklemişiz e, bir süreçte. Arkadaş da beklentisi var. Bir, bir sunum yapacağız falan. Ağır hasta. Diğer arkadaş mesela sabah arayacak, karar verecek. Bir bakıyorum efendim bana annesi ölmüş. Ya bir de tuhaf oldum, acaba niye böyle? Diğer aksilik oldu. Bir de işin efendim ilginç tarafı şimdi e, işle ilgili ben kime teklif etmişsem yani çift temiz kalbimle ben geliyorum. Zaman verip he deyip seninle yapalım diyenler de e, yapmayanlar da çok büyük aksiler efendim, efendim yaşamışlar. Bir tane arkadaş mesela jipini mesela geldi. E, jipini biz e, satacağım, bunu satacağım. Seninle ben, ben iş yapacağım. Ben helal bir şekilde işimiz de belli. Bir bakıyorsun ki o arkadaş cayıyor bir durumdan dolayı, bir yorumdan dolayı çekiniyor. E ne oldu? Ben olmadı, ne yaptı? Yani o jipi bir şey de gitti, o jipin parası efendim kökten gitti. Ondan sonra bir tane arkadaş da inşaatçıydı. O da burada Ankara'da. Yok tamam ben yapıyorum, bunlar yapma. Zamanım var mı ilgileniyoruz. O arkadaş da ne yaptı efendim?
İnşaatı mesela ne oldu? Yani inşaat ederken e, bir nevi ben daire falan yapacağım, yapmadı, gitti parasını birisine kaptırdı. Ayrıca bir tane arkadaş daha vardı. Onun da gayri menkulleri vardı. Sorduk nasıl satılır falan efendim vesaire Kayseri'de falan. O arkadaş da yapacakken yapmadı. Sonradan onun gayrimenkulüne abi icra geldi hiç yoktan. Yani iyi niyetliyiz. Yanlış yapan kişi de gidiyor ama bazı arkadaşlar mağdur kalıyor. Ondan sonra e, bir tane arkadaş da vardı. O da Diyarbakır hemşerimiz. E, isim vermiyorum. Gerçi bu Ramazan e, abimiz de onu tanır. İyi tanıyor. Bu şahıs da geldi. Biz iş yapalım. Geldi görüştü. Fabrikaya gittik. Tam olacağız. Bak iş yaparken bu kadar kazanıyoruz. Bu kadar vereceğiz. Bu kadar ödememiz var. Zaman fazlasıyla verdik. Gittik geldik olacak bu arkadaş da sonradan caydı. Ama caydı ne oldu? Bize zaman ve gitti e, başka bir şehirde bir makine aldı. E, Bursa'ya götürdü. O makine de bir nevi bozuldu. Epey bir, bir zararı oldu yani. Hatta ben en son görüştüm. Ben dedim ki kusamadım abi ok oldu. Şimdi bir de bunlar engel olmuşlar. Mesela ben kaç kişiyle görüşüyorum ya. Birisi sonuçta ben ortak olacağım. Benim sonuçta bir iş için tek başıma olmuyor. Benim karşı karşı dükkanım efendim yani beş tane efendim ortağı var. Yani parası olmuyor. Yani altyapı hazır. Bakın ben saç boyasını dağıtmışım. Bak bakın Allah şahit kozmetik fuarında yurt dışı yurt içi yaklaşık yüz küsür kişi var, geri dönmemişim. Yani altyapı hazırlamışım. Boyayı vermişim. İstiyor mal yok. Bak bu ürünü yapmışım. Yoğun bir talep var. Bunu karşılamıyorum. Yani bir nevi çok büyük aksaklıklar var. Şimdi bu arkadaşlara karşı ne kadar anlatsan da e, bir, iki, üç, dört istemedik bu adam efendim acaba şey, şey, yani bu adam efendim yalan mı atıyor? Yani o, o durumda kalıyorum. Yani benim söylemek istediğim hani bunu ben niye e, paylaşım niye bırakıyorum? En azından anlasın, bizim kesinlikle kimseye karşı bir artımız olamaz. Bugün efendim yani kul hakkı önemlidir. Bir de buradayız. Ee, Ankara gibi tehlikeli bir yerde Allah'a çok şükür ilk geldim ilk kadar oruç tuttum. Ve Ankara'yı da sevmiyorum. İnan Ankara'yı sevmiyorum. İş, iş gereği buradayım. Büyük proje için buradayım. Çok büyük aksilikler var ama inanıyorum ki her şey süper olacak. Yoksa vallahi insan diyor ki ben efendim artık efendim yani şey yani yaşamıyorum diyor.
İntihar ediyorum.
Efendim?
İntihar ederim, intihar ederim diyor.
Yani e, şimdi bizim e, bizim arkadaş öyle diyor. Şimdi sonuç itibariyle arkadaşlar hani e, inşallah güzel günler bizi bekliyor ama benim bunu da söylemek istediğim gerçekten aksilik olunca da efendim yani oluyor. Olması gereken mesela ben tam birisiyle iş anlaşması yapacağım. Tam ort, e, bir iş yapacağız. Baksan ki hemen bir gün sonra efendim tutuklama oluyor. Aynen mesela bu Seyit abiye tam söz verdik. O dedi bak Cuma gününe kadar inşallah olur. Hatta ben Ankara'ya geleceğim. Çarşamba gecesi anlaşmışız birisiyle. Hatta dedim ki ya Cuma günü abi gelmese öğleden sonra gelse şimdi o adam yine cayma sıkıntısı olmasın. Cuma günü adamla anlaşmışız. Çarşamba akşamı efendim haksızlığa efendim tutuklanıyoruz. Aksılık yani aksılık üstüne aksılık aksılık. Şimdi yani Allah'a ben kurban olayım. Yani çocuk biz inançlı insanız artık bunun nereye kadar gideceğini artık e, şaşırdık. Bu bu çekimi yaptık. Sonuçta hani bu çekimde de hani bir nevi e, Ramazan arkadaşımızın da Seyid abimizin de bir nevi E, haklı olduklarını, onlara karşı da mahcup olduğumuzu, Allah'ın izniyle inşallah da artık ne dediğimizi şaşırdık, inşallah aksi olmaz. Bunu da böyle hatıra olarak da kayıt alıyoruz ama inanın Allah-u Teala karşıdır. Onlara karşı eğer onları unutuyorsak, haklarını unutuyorsak bizden e, av bir daha kötüsü yoktur. Allah bizi hiç affetmesin. Saygılar efendim. Bugün e, ayın kaçı? yirmi bir Aralık e, yani iki bin on sekiz. Bunu da ben hani belirtirken bir yere kimse e, çekmesin. Kesinlikle bazı insanlar işte iyilik yapar. Allah'a kurban olayım. Hiç yoktan mesela bu e, Seyid abimizin mesela hiç yoktan sağ olsun, geçmişte de sağ olsun yardımcı oldu. E, biz de düşünüyoruz ki bir durum olursa biz de en azından onun karşılığını verelim, en azından nankör olmayalım. Ola birisi bize bir adım gelirse biz ona on adım geliyoruz. Böyleyiz. E, biz de bu sefer tıkanıyoruz. Şimdi onlarda sıkıntısı var. Sonuçta hani sıkıntısı olmasa bile bugün çoluk çocuğun rızkını hani gerekirse birisine vermesine gerek yok. Piyasada efendim dolandırıcılar çok, sahtekarlar çok. Şimdi e, arkadaşlarımızın da Seyid abinin tanıdığı da bizim bir tane e, Hacı İhsan abimiz var. Bir tane alçak e, burada e, sözde Ankara'da siyaset yapıyor. AK Parti'ye yakın yaklaşık on trilyon e, küsur onları çarpmış. Keyif, keyif alem yapıyor. Ya bizimki bir az bir az bir paradır. Onu vermediğimizin ezikliğini biz yaşıyoruz. Her insan farklıdır. İnan geceleri uykumuz da gelmiyor.
Belediye başkan adaylığı için dört trilyon para veren zihniyet var.
Ya o o ayrı boş boş, boş artık.
Ha.
Yani bir nevi onları biz geçelim. Hepsi de zengin, zenginler kadar şerefsiz adi yok.
Biz para bulamıyoruz, iş yapalım. Ha, biz para bulamıyoruz, iş yapalım.
Bazı zenginler bazen bazı bazı zenginler çok alçaktır.
Alçaktır.
Bazıları yani imkanı var olmuyor. Siyasete boştur. Yani biz de artık bunu belirtiyoruz. Yani Diyarbakır'ın efendim ayıbidir. Yani bir nevi yani aslında Diyarbakır'ın benim olmam gereken kişiler yardımcı olur. Olmuyorlar. Bir nevi onların ayıbidir. Ama asıl
Ayıptır, ayıp. Vallahi çok ayıp.
yardımcı olanlar da bize vesile oluyorlar. Onlara karşı da mahcup arkadaş biliyor ne kadar kendimi yani ezik hissediyorum. Ne kadar mahcup hissediyorum. Bunu da bir hatıra olarak biz çekiyoruz en azından. Zaten hayatımız bir, bir film olacak. Bu da filmin bir e, serisi gibi.
Bir parçası daha olalım.
Ya birisi sana bir hayır yapıyor, sana iki üç yıl sana bir iyilik yapıyor, daha onun da artık olsun da artık olmuyor yani ya. Ee, evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bunu da özellikle Seyid abimiz için, Ramazan abimiz için çekiyoruz. Bu da en azından efendim e, kalsın YouTube'da en azından. E, keşke her insan efendim e, onlar gibi olsa. Onların da işi terstir. Seyid abimiz de o da iyi niyetlidir, o da temizdir, helaldir. O da zavallı işi ters gidiyor. Geç bir ara o da haklı olarak biraz da tepki de gösterdi. Yani ben de Abdullah Kısa olarak artık biraz anormal bir şekilde yani bugün bir boğa çıkarmışız.
Dünya piyasası istiyor, tıkanmışız. Şimdi abi, abi ben şimdi inşaat yapıyorsun. İnşaatın yarısına kadar sen gel o üstü yapmazsa arada kalan. Burada burada aslında imkansız ha. Yani bir nevi sağ olsun bir yardım ettiler. Ben de bir şeyler yaptım. Bazı terslikler olmasaydı işimiz süper olurdu. Yani tabii yani o engeli aşarsa, o şeytanın bacağını bir kırarsa Allah'ın izniyle her şey de e, yani iyi olacak. E, efendim saygımı sunuyorum. E, Allah'a emanet olun. Hakkınızı efendim yani helal edin. Saygılar efendim, saygılar.